Merhabalar. BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak sizlerle bu videomuzda code.org sitesindeki Klasik Labirent alıştırmasını yapmaya çalışacağız. İlk önce code.org sitesine giriş yapıyoruz. code.org yazdığınızda arama kısmına böyle bir site açılacaktır. Kurs kataloğu kısmına tıklıyoruz. Açılan yerde şurada saat kodu bölümünde daha fazla görüntüye tıklayarak Klasik Labirent alıştırmamızı buluyoruz. 20 bölümden oluşan Klasik Labirent alıştırmamız oldukça zevkli çünkü Angry Birds, zombi gibi karakterlerin içinde barındırdığı bir etkinlik. Yine klasik Code.org'un her etkinliğinde olduğu gibi bizi bir video karşılıyor. Bunu izleyebilirsiniz. Hatta burada ünlü kişilerle sohbetler de var. Bence öğrencilerinizi izletmeniz zevkli olacaktır. Çarpıya basarak çıkalım biz. Yine klasik Code.org'un mantığı olarak 3 bölümden oluşuyor ekranımız. Talimatlar kısmında yapacağımız etkinlikle ilgili bize bilgi verdiği bölüm. Şuradaki ekrandan etkinliğimizi, sorumuzu görebiliyoruz. Çalıştır deyince yazmış olduğumuz bloklar, kodlar sayesinde şu karakterimizin hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Yine klasik bloklarımızı çalışma alanına sürükleyerek doğru sırada ve birbirine bağlantılı şekilde kodlarımızı oluşturuyoruz. Çöp tenekesine atmak isterseniz de şu şekilde sürükleyip bıraktığınızda da çöp tenekesine atabiliyorsunuz. Haydi ilk alıştırmamıza başlayalım. 20 sorudan oluşan bir etkinlik bu. İlk etkinliğimizde talimat şu şekilde. Yaramaz domuzu yakalamama yardım edebilir misin? Oraya gitmem için birkaç ilerle bloğunu birleştirmeli ve programı çalıştır tuşuna basmalısın diyor. Baktığınızda burada domuzcukla Angry Birds arasındaki ne kadar kare olduğuna bakmanız gerekiyor. Kaç ilerle ona göre. Bir ilerle dediğimizde şu gördüğünüz kareler kadar ilerleme sağlanıyor. Bir tane daha eklersem domuzcuya ulaşıyorum. Çünkü bir iki tane kare var üzerlerinde. İlerle butonlarından bir tanesini buraya taşıyorum bloklarından. Bakın 3 bloktan oluşması gerekiyordu. 3 bloktan oluşturdum. Çalıştır diyorum. Evet. İlk aşamayı böylelikle geçmiş olduk. Devam diyoruz. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuzda diyor ki bu domuz benim tüylerimi diken diken ediyor. Onu bulmaya yardımcı ol. Şimdi bakalım ne kadar bir mesafe var elimizde. Yine kareleri sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Demek ki kaç tane blok kullanmam lazım? İlerle bloğu. 3 tane ilerle bloğu kullanıyorum. Evet, ekledim. Bu çıt sesini mutlaka duymanız lazım. Eğer bağlamazsanız blokları birbiriyle kodunuz çalışmaz. Çalıştır diyelim bakalım gerçekten domuzcuya ulaşacak mı?
Evet, bu aşamayı da tamamlamış olduk. Geçelim üçüncü sorumuza bakalım. Yolu takip et ve beni sersem domuza götür. Patlayıcılardan uzak dur yoksa bu tüylerim havaya uçacak diyor. Şimdi ne yapmam lazım benim ilk önce? Şöyle yine kalemimi alayım. Bir kare, iki kare ilerlemem lazım. Şuraya geldim. Aşağıya doğru bir dönüş yapmam lazım. Kendimi Angry Birds'ün yerine koyarsam domuzcuk benim sağ tarafımda kalıyor. Sağa dönüp bir tane daha ne yapmam gerekiyor? İlerlemem gerekiyor. Şimdi kaç tane ilerleydi? 2 ilerle koydum. Şu noktaya geldim. Sağa dönüş yapacağım. Çünkü domuzcuk sağ tarafımda kalıyor. Sağa döneceğim ve bir ilerle daha koymam gerekiyor. Bakalım oldu mu? Evet, hedefe ulaşmış olduk. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki, konuşamadım pardon. Yeşil düşmanıma gitmeme yardımcı ol, patlayıcılara dikkat et diyor. Şimdi yine bakalım kalemle şöyle çizelim. Ne yapacağım benim ilk olarak bir kare ilerlemem lazım. Bu tarafa doğru dönmem gerekiyor. Ne tarafta oluyor? Sola döneceğim. Bir kare daha ilerleyeceğim. Buraya geldim. Ne tarafımda kalıyor domuzcuk? Sağ tarafımda sağa döneceğim ve bir kare daha ilerleyeceğim. Şimdi bir ilerledikten sonra sola dönmem gerekiyordu. Sola dönüp bir ilerledim. Şu noktaya geldim. Domuzcuk sağ tarafımda ve tekrardan ilerlemem gerekiyor. Bunu yaparsam bakalım oldu mu? Evet. Hedefe ulaşmış oldum. Beşinci alıştırmamıza devam edelim. Beşinci alıştırmamızda yine domuzcuğa ulaşmam lazım. Burada dikkat etmeniz gereken şu anda Angry Birds şu tarafa doğru bakıyor. Benim ilk olarak bunu bu tarafa doğru döndürmem lazım. Bunun için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Sağ tarafa dönmesi gerekiyor. Sağ tarafa döndükten sonra bir ilerleyecek. Buraya geldik. Şimdi bu tarafa döndürmem lazım benim Angry Birds'ümü. Yine sola dönecek. Önce sağa döndü, sonra sola döndü. Sonra kaç tane gidecek? 1, 2, 3 ilerleyecek. Şu noktaya geldi. Domuzcuk ne tarafında kaldı? Şu tarafa doğru bakıyor Angry Birds. Sol tarafında kaldı. Sola doğru dönecek ve bir ilerleyecek. Hadi yapalım beraber. İlk yüzünü bu tarafa döndürmem lazım. Ne yaptık? Sağa dön dedik. Bir basamak aşağı indirdim. İlerle dedim. Şu noktaya gelmiş olduk. Sol tarafında kalıyor yol. Sola döndük. Sonra ne yaptık? 1, 2, 3 tane ilerledik. 1, 2, 3 ilerledik. Şuraya geldik. Domuzcuk solunda. Sola döndük. Domuzcuğa ulaşması için de bir ilerlemesi gerekiyor.
Evet. Bakalım kodlar doğru mu? Evet, kodları doğru bir şekilde yazmış olduk. Gelelim 6. alıştırmamıza. Yine bir Facebook'un kurucusundan bir mesaj var. 1 dakika 34 saniyelik bir video izleyebilirsiniz. İlginç olabilir. Şimdi biz kodlama yaparken bazı işlemler, bazı kodlar tekrar tekrar yazılmak zorunda kalır. Bunları engellemek için tekrar bloğu kullanabilirsiniz. Az önce mesela domuzcuya ulaşmak için aynı işlemi yapması gerekiyor değil mi? Burada Angry Birds'ın hangi işlemi? İlerleme işlemi. Kaç kere yapacak? 1, 2, 3, 4, 5 kere yapması lazım. 5 kere ben ilerle bloğu koyup şu pembe bloğu içine de ilerleyi koyarsam ve çalıştır dersem, bakın normalde 6 blokla yazacağım kodu 3 blokla yazmış oldum. Evet, bakın yine domuzcuğa ulaştık. Geçelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda yine bir ne var? Domuzcuğa ulaşma var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey ne çocuklar? Şu anda Angry Birds ne tarafa bakıyor? Şu tarafa doğru bakıyor. Benim onu bu tarafa döndürmem lazım. Önce ne koyacağım? Sağa dön. Evet. Sonra kaç kere ilerleyeceğiz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere ilerleyeceğiz. Ne diyoruz o zaman kodumuz? Sağa dön ve 5 kere ilerle. Bakalım domuza varıyor muyuz? Evet, döndü güzel. Ve 5 kere ilerliyor. Domuza ulaştık. Gelelim 8. sorumuza. 8. sorumuzda da bir şeyler var. Bakalım. Tekrar eden neler var? Bir kere 1, 2, 3, 4 kere ne yapması lazım? İlerlemesi lazım. Bu noktaya geldi. Bu tarafa doğru bakıyor. Onun bu tarafa doğru bakması için ne yapması lazım? Sola dönmesi lazım. Sola döndü. 1, 2, 3, 4, 5 kere de ilerleyip domuza ulaşması lazım. 4 ilerle, sola dön, 5 ilerle dersem ben domuzcuğa ulaştırabiliyorum. O zaman ne diyorum? Şuradaki rakam değişebiliyor. Klavyenizden buna 4 yazabilirsiniz. 4 kere ilerleyecek. Şu köşeye geldik. Sol tarafta domuzcuk. Sola doğru dön dedim. Dikkat edin, dışarı yapıyorum. Çünkü sola dönme işini 4 kere tekrarlamam lazım. Bir kere yaptığım için. Sonra yine bir tekrarla bloğu alıyorum. Ve 5 kez domuza ulaşana kadar ne yapması lazım? İlerlemesi lazım. Haydi çalıştıralım.
Evet, bakın ilerledi. Arkasından sola döndü ve tekrardan ne yapıyor? İlerledi ve domuza ulaşmış oldu. Evet, 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuzda bu sefer diyor ki şu gri bloğu mutlaka kullanmalısın. Bunu kullanmadan olmaz. Ve gri blokta 3 kere tekrarlanacak bir iş bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar isterseniz uzun uzun ben Angry Birds'ü domuza götüreyim. Sonra tekrarlanan, 3 kere tekrarlanan bir iş var mı onu bulalım sizinle. Şimdi Angry Birds'ün şu noktaya gelebilmesi için ne yapması lazım? 2 kere ilerlemesi lazım. Sonra gözler bu tarafa bakarken böyle bakması gerekiyor. Sağa dönmesi lazım. 1, 2 kere yine ilerleyecek. Sonra bu tarafa bakarken şu tarafa bakması gerekiyor. Ne yapacak? Yine sağa dönecek. 1, 2 ilerleyecek. Yani uzun kodunu yazarsam ben 2 kere ilerle, sağa dön, 2 kere ilerle, sağa dön, 2 kere ilerle. Tekrar eden bir şey var mı arkadaşlar? İlerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle var. Bence var. Ne var? İlerle ilerle sağa dön. İlerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle. Bakın 3 kere tekrarlanan işimiz var aslında. Ne bu? İlerle ilerle sağa dön işi. Çünkü ben buraya da bir sağa dön eklesem domuzcuya varışımla alakalı herhangi bir değişiklik olmaz. Demek ki ben 3 kere ilerle ilerle sağa dön dersem, bunu 3 kere tekrarlatırsam domuza ulaşır mıyım? Ulaşırım. Haydi çalıştıralım bakalım. Evet. Bu tarz bir soruyla karşılaştığımızda yapacağımız ilk şey ne tekrarlanıyor onu bulmanız. Arkasından bunu kısaltabiliyorsunuz tekrar bloğuyla. Gelelim 10. soruya. Bir videomuz daha var. İzleyebilirsiniz. 10. sorumuzda bu sefer diyor ki sayı verme. Olay bitene kadar tekrarla bloğu da kullanabilirsiniz. İşte bu da kadar tekrarla. Ne? Domuza kadar. Neyi tekrarlayacak burada domuza kadar Angry Birds'ümüz? İlerlemeyi tekrarlayacak. Bakın az önce sayıyla belirtiyorduk. Bu sefer domuza ulaşana kadar bunu yap diyoruz. Bir şart söylüyoruz. Evet, domuza görene kadar bakın ilerleme işlemini devam ediyor. Domuza yaklaştı, domuza geldi.
Durmuş olduk domuzla. Peki gelelim. Şimdi ne yapacağız yine arkadaşlar? Domuza gidene kadar tekrarlayacağımız bir iş bulmamız lazım. Bakalım mı ne tekrarlanıyor? Ne var şimdi? 1, 2, ilerle. Şu tarafa bakıyorduk. Böyle bakmamız lazım. Sola dön. 1, 2, ilerle. Bu tarafa bakıyoruz. Şu tarafa bakmamız lazım. Sola dön. 1, 2, ilerle. Demek ki domuza gelene kadar tekrarladığımız şey ne bizim? İlerle, ilerle, sola dön. İlerle, ilerle, sola dön. İlerle, ilerle, sola dön. İşlemini ne zamana kadar yapıyoruz? Domuza ulaşana kadar. Tekrar bloğumu koydum. İki kere ilerle, sonra sola dön. Tekrar işlemini yerleştiriyorum ve çalıştırıyorum. İlerliyor ve sola dönüyor. İki kere ilerliyor, sola dönüyor. Bakın domuza kadar bu işlemi tekrarlıyor. Hemen 12. soruya devam edelim. 12. sorumuzda artık Angry Birds yerine zombilerle uğraşacağız. Şimdi yine bir tekrarlama işlemi var mı? Beraber bir bakalım sizinle. Şimdi zombiyi hareket ettiriyorum. Buraya gitmesi için ilk yapacağım ne benim? İlerle. Şöyle yazayım isterseniz. İlerleyecek. Sonra şu noktadayız. Zombi bu tarafa bakıyor. Şöyle bakması lazım. Ne tarafa dönecek? Sola dönecek. Sola döndü. Sonra ne yapacağım yine? İlerleyecek. Sonra ne olacak? Zombi buraya bakıyor ama bu tarafa bakması lazım. Ne tarafa döneceğim bu sefer? Sağa döneceğim. Ve ne yapacağım yine? Yine bir ilerleyeceğim. Sonra ne yapacağım? Şu noktaya geldim. Ne tarafımda yol kaldı? Solda. Sonra ne yapacağım? Yine ilerleyeceğim. Ne tarafımda yol kaldı? Sağda. Dikkat ederseniz bir şey tekrarlanmaya başladı arkadaşlar. Ne? İlerle, ilerle, ilerle sola, ilerle sağa, ilerle sola, ilerle sağa. Burada tekrarlanan ne? İlerle, ilerle, ilerle sol, ilerle sağ tekrarlanıyor. Demek ki ben şunu şöyle alsam. Önce ilerle, sonra sola dön. Sonra ilerle, sonra sağa dön desem ve bu işlemi sen ayçiçeğine ulaşana kadar yap dersem ne olur? Zombi ayçiçeğine ulaşır.
Evet, bakın. Tekrar işlemini yapıyor. Dikkat ettiyseniz sırayla bütün bloklar çalışıyor. Ta ki ayçiçeğine varana kadar tekrarlıyor. Gelelim 13. soruya. 13. soruda bakalım tekrarlanan ne var yine sizinle birlikte. İlk ne yapacak zombi? Şu tarafa bakıyor. Şu çiçeğe yer çünkü zombiyi. Ne yapması lazım? Zombinin aşağıya bakması lazım. Bunun için ilk yapacağı şey sağa dönecek zombi. Sağa döndükten sonra ilerleyecek. İlerledikten sonra şu anda bu tarafa bakıyor. Şöyle bakması lazım. Ne yapacak? Sola dönecek. Sonra ne yapacak yine? İlerleyecek. Bu tarafa bakıyor. Aşağıya bakması için ne yapacak? Sağa dönecek. Sonra ne yapacak arkadaşlar? Yine ilerleyecek. Yine bakın aşağıya bakıyor. Yana bakması için ne yapacak? Sola dönecek. Bir şey yine tekrarlandı mı? Dikkat ettiniz mi? Sonra ne yapacak yine? İlerleyecek. Tekrarlanan bir şey var yine dikkat ettiyseniz. Ne var? Sağa dön, ilerle, sola dön, ilerle, sağa dön, ilerle, sola dön, ilerle. Ne tekrarlanıyor? Sağa dön, ilerle, sola dön, ilerle tekrarlanıyor. Bunu ne zamana kadar tekrarlayacak yine? Ayçiçeğine varana kadar. Sağa dön, ilerle, sola dön, ilerle. Bunu koyarsam bakalım ulaşıyor muyuz ayçiçeğine? Evet, bakın tekrar işlemini bulduk. Bu tarz sorularda ne yapıyormuşuz? Ne tekrar ediliyor ona bakıyormuşuz. Gelelim 14. sorumuza. Şimdi bu blokta ne var arkadaşlar? Eğer sola yol varsa diye bir blok gelmiş. Bu ne demek? Şimdi günlük yaşantınızı düşünün. Sizin gideceğiniz yer sol taraftaysa siz ne yaparsınız? Sola dönersiniz. Eğer gideceğiniz yol sağ taraftaysa sağa dönersiniz. Mantıktır bu. Eğer gideceğiniz yol ileride ise ne yaparsınız? İlerlersiniz. Buna biz şey deriz, mantıktır bu. Yani solda yol varken sağa dönüş yapmayız. Sola döneriz. Yolda düşün, tek yönde gidiyorsunuz. Mutlaka sağa dönmeniz lazım. Sola dönüş yapamıyorsunuz. Sola mı dönersiniz? Hayır, sağa dönersiniz. Bu mantığa göre bu soruyu cevaplamak istesek. Zombiyi çiçeğe götürmek istiyoruz yine. Bakın bana koymuş, ilerle demiş. Eğer sola doğru yol varsa ne yapması lazım? Mantık olarak sola dönmesi lazım. Bu bloğu buraya koyduğum zaman ve çalıştırdığımda bakalım.
Oluyor mu? Bakın yol arıyor. Solda yol var mı? Solda yolu gördü. Devam ediyor. Bakın hep solda yol arıyor. Solda yol yoksa ilerliyor. Solda yol varsa sola dönüş yapıyor. İşte bu kadar basit. Evet, gelelim 15. sorumuza. 15. sorumuzda <coughs> bakalım ne yapacağız? Şimdi neler tekrarlanıyor bir ona bakalım arkadaşlar sizinle yine. İlk zombim ne yapması lazım? İlerlemesi lazım. Ta ki şu noktaya gelene kadar. Bu noktaya gelince sola mı dönecek? Sağa mı dönecek? Sağa dönmesi lazım. Devam edecek. Devam etti, devam etti. Burada bir dönüş yapmaması gerekiyor. Devam etti. Şu noktaya geldi. Yine bir dönüş yapacak. Peki ne tarafında kalıyor yol? Yine sağ tarafında kalıyor. Ve devam edecek. Demek ki ilerleyip sağda yol varken sağa dönerse biz çiçeğe ulaştırabilir miyiz zombi? Aynen ulaştırırız. O zaman kadar tekrarlayı koydum. İlk yapacağı işlem ilerlemek. Ondan sonra da bakacak. Sağ tarafta yol var mı? Varsa sağa dön diyoruz. Neden sola döndürmedim arkadaşlar? Çünkü sağ taraftaki yolları takip etmesi gerektiği için sola yaparsam şu çıkmaz sokağa girebilirdi ya da şurada zombi yiyen çiçeğe varabilirdi. O yüzden ne yapıyoruz? Hep sağ tarafa döndürüyoruz. Bakalım doğru yaptık mı? Evet, bakın hep sağ tarafta yol arıyor. Sağ tarafta yol bulduğu zaman dönüş yapıyor. Diğer zamanlar ilerliyor. Gelelim 16. soruya. Bu sefer buz devrinden bir karakterimiz var. Ne yapıyor? Beni buraya en az sayıda blokla ulaştırmak için bir if eğer bloğu kullan diyor. Bakalım. Ne yapması lazım bunun? İlerlemesi lazım değil mi? İlk önce ilerleyecek. Şu noktaya geldiğinde bu tarafa doğru bakan ama bizimkinin böyle aşağı gitmesi lazım. Ne yapacak arkadaşlar? Sola bir dönüş yapacak burada. Sonra yine bir ilerleyecek. Şurada duracak. Bu tarafa bakıyor ama bu tarafa bakması lazım. Ne yapacak yine? Yine bir sola dönüş yapacak. İlerleyecek. Şurada duracak. Bu tarafa doğru bakıyor ama bu tarafa doğru bakması lazım. Ne yapacak? Yine bir sola dönüş yapacak. Sol. Bakın dikkat ederseniz tekrarlanan bir şeyler bulduk yine. İlerliyoruz. Yine noktada durduk. Bu tarafa bakıyor ama bu tarafa bakması lazım. Nereye dönecek yine? Yine sol. Demek ki burada tekrarlanan şey ne var? İlerle, solda yol bulursan sola dön. Başka hiçbir şey yok. Ne zamana kadar? Fındığa ulaşana kadar. Kadar tekrarlayı yap. İlerle. Eğer soldaysa yolun ne diyoruz? Sola dön. Bu kadar basit. Bakalım gerçekten yaptık mı?
Bakın hep solda yol arıyor. Mantıklı çünkü solda hep dönüşemi. Solda yol buldu. Devam ediyor. Hep solda yol var mı diye bakıyor. Solda yol buldu. Devam ediyoruz. Ta ki neye kadar? Fındığa ulaşana kadar. Evet. İşte bu kadar basitti arkadaşlar. Gelelim 18, 17. sorumuza. Yine aynı mantık, ulaşacağız. Bakalım burada neler tekrarlanıyor. Yine ne var? İlerle. Şuraya geldik. Bu tarafa bakıyoruz. Ama nereye bakmamız lazım? Şu tarafa bakmamız lazım. Yani bu sefer neye dönüyoruz arkadaşlar? Sağa dönüyoruz. İlerledik. Buradayız. Buraya bakıyoruz ama buraya bakmamız lazım. Nereye döndük yine? Sağa. Yine tekrarlanan bir şeyler çıkıyor bakın. Yine bir sağa dönüş var bu sefer de. Yürüdük, ilerledik. Buraya geldik. Buraya bakarken buraya bakmamız lazım. Yine nereye döndük? Sağa. Demek ki ilerle ve sağa dön mantığını kullanırsak biz ne yapabiliriz? Hop, ilerledik. Eğer yolumuz sağ taraftaysa ne tarafa dönüyoruz? Sağa dönüyoruz. Bakalım oldu mu? Evet, gidiyor. Hep sağda yol arıyor. Bakın dikkat ettiyseniz. Sağda yol bulunca dönüşünü gerçekleştiriyor. Ve hedefimize ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Hemen 18. sorumuz gelsin. Hemen bir açıklama var, izleyebilirsiniz. Şimdi if else, if değil değil blokları bir durumu kontrol eder ve sonrasında bir şey ya da diğerini yapar. Hadi bakalım şimdi çocuklar. İleride yol varsa, şart sağlanıyorsa bir şey yaparsın. İleride yol varsa ilerle, İleride yol yoksa mesela sola dön diyebiliriz. Bunun gibi. Bu blok da o işe sağlıyor. Bir şartı sağlama durumu var. Bir de ne var? Şart sağlanmadığı zaman yapacağımız bir işte söyleyebiliyorsunuz. Şimdi bakalım ne yapması lazım bunun? İlerlemesi lazım. Buraya geldik. Bu tarafa bakıyoruz. Bu tarafa bakacağız. Ne tarafa doğru dönecek? Sola dönecek. İlerleyecek. Böyle bakarken böyle bakması lazım. Yine sola dönecek. İlerleyecek. Değil mi? Peki şuraya geldiğinde ne tarafında kalıyor yine? Sol tarafında kalıyor. Böyle yaparsam bunu çıkmaz sokağa sokarım, değil mi? Yani solda yol varken sola dön dersem buraya da girer. Buna dikkat etmem lazım. Devam etsin.
Nasıl devam etsin çocuklar? Şöyle yapacağız o zaman. İleride yol varsa devam etsin. Yoksa sola dönsün diyelim. Yol bittiğinde sola dönsün. Eğer ben solda yol varsa sola dön dersem şu aralığa da girmiş olacak. Ben bunu istemiyorum ama benim şu çizelgeyi izleyip gelmesi lazım. Bunu da nasıl yapar? İleride yol varken gitsin. Yol bittiği zaman hep neye dönecek? Bakın hep sola dönmesi gerekiyor. Haydi yerleştirelim bloklarımızı. Ulaşana kadar. İleride yol varsa ilerle. Yoksa ne yapacağım? Sola dön. Bakalım oluyor mu? Evet, hep ileride yol arıyor. Bulduğu zaman dönüş yapacak. Bu kadar basit. Gelelim 19. sorumuza. Hadi bakalım. Yine ilk denemende doğru yapabilir misin diyor bize. Bakalım. Şimdi yine tekrarlanan bir şey var mı? Şimdi bir kere ne yapacak yine arkadaşlar? İlerleyecek. Yol bittiği zaman benim burada neye dönmem lazım? Sağa dönmem lazım. Buna dikkat ettim. İlerledim. Yol bitti. Bu tarafa bakıyorum. Ne tarafıma döneceğim? Yine sağa döneceğim. Ve ne yapacağım? Dümdüz gideceğim. Az önceki gibi. Eğer ben sağda yol varsa sağa dön dersem çocuklar ne olur? Şurada da dönüş yaparım. O yüzden bunu istemiyorum. Ya da şurada da daha başladığım gibi buraya dönerim. Bunların olmaması lazım. O yüzden ne diyeceğim? İleride yol varsa sen ilerle kardeş. İleride yol yoksa bu sefer dönüşlerim ne tarafa doğru olacak? Sağa doğru. Çünkü kullanacağım yol sağ tarafta kalıyor. Bakalım oldu mu? Evet, hep yol arıyor. İleride yol buldu mu gidiyor. Yoksa da sağa dönüş yapıyor. Bakalım hedefe ulaşacak mıyız? İleride yol var mı diye bakıyor. Ulaştık. Evet, son alıştırmamıza bakalım ne istiyor bizden. Evet, son alıştırmamız geldi. Bu sefer bakın gri bloklar var. Bunları çıkartamıyoruz. Ne koymuş burada? İleride yol varsa mantık olarak ne yaparız arkadaşlar? İleri gideriz. Değilse demiş sağda yol var mı diye bak. Sağda yol varsa sağa dön. Yoksa başka seçeneğim kaldı mı benim? İleriye koydum. Sağa koydum. Son seçeneğim ne? Sola dön. İşte bu şekilde yapıp çalıştırırsam. Bakın hep yolları deniyor. Bulduğu zaman dönüş yapıyor. Yolları deniyor. Bulduğu zaman dönüş yapıyor. Evet. İleride varsa önce ileriye gidiyor. Sonra sağda var mı diye bakıyor. Sağda yoksa da sola dönüş yapıyor. Böylelikle her olasılığı denediği için hedefine ulaşıyor. Evet, klasik labirent etkinliğini de bu şekilde bitirmiş olduk. Eğlenceli ve bir o kadar da düşündürücü soruların olduğu bir etkinlikti. Başka bir videoda görüşmek üzere.